HASSA Belediye Başkanı Abdullah Demirel, toplumun duyarlı olması gereken bir sürecin yaşandığına dikkati çekerken, farklı kültürlerin ve farklı inançların bir arada yaşadığı Hatay'da yerel yöneticileri de bu yapıyı muhafaza etmek ve geleceğe sağlıklı bir şekilde taşımak adına önemli görevler düştüğünü söyledi.
Buradaki değerleri muhafaza etme adına gerek bizler yerel manada idareciler olarak gerekse siz değerli gazetecilerimiz bu yapıyı muhafaza etmek, geleceğe sağlıklı bir şekilde taşımak adına üzerimize büyük görevler düşüyor.
Hatay Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ahmet Yetişen ve Yönetim Kurulu üyelerini makamında kabul eden HASSA Belediye Başkanı Abdullah Demirel, gerçekleşen tebrik ziyaretinden ötürü HGC yönetimine teşekkür ederken yerel yönetim ve hizmet çalışmalarına basınla birlikte hız vereceklerini dile getirdi.
HASSA Belediye Başkanı olarak saygıdeğer basınımıza bundan sonraki süreçte bizim yapabileceğimiz hizmetler noktasında ne tür bir görev düşüyorsa sizlerle birlikte çalışmaya, sizlere destek olmaya her zaman varız diyorum.
Suriye'deki iç savaşa da değinen HASSA Belediye Başkanı Abdullah Demirel, insan onurunu kırıcı olaylar yaşandığına dikkati çekerek bundan sonra da bu coğrafyada yaşamak büyük bir sorumluluk ve duyarlılık gerektiriyor. Bu nedenle toplumu yönlendirip bilinçlendirmekte basına çok büyük görevler düşüyor. Huzur ve istikrar yönünde bunu devam ettirebilirsek kazanan hem ilimiz hem de kent insanlarımız olur diye konuştu.
Bundan sonra da bu coğrafyada yaşamak gerçekten büyük bir sorumluluk gerektiriyor. Büyük bir duyarlılık gerektiriyor.
Hatay Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ahmet Yetişen ise doğru, tarafsız ve objektif bilgi akışını sağlamak amacıyla belediye başkanlarıyla basın arasındaki ilişkileri sıcak tutma gayretinde olduklarını kaydetti.
HASSA ilçesinde hizmetlerinizi de bizler de gazeteciler olarak yapacağınız her hizmetlerde sizlere haberlerimizle destek vermek isteriz.
Yapılan konuşmaların ardından Hatay Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ahmet Yetişen günün anısına HASSA Belediye Başkanı Abdullah Demirel'e HGC plaketini takdim etti.